Orada bir darüşşifa vardır ki dil ile tarif edilmez, kalemler ile yazılmaz. Edirne 2. Beyazıt Külliyesi, Sultan II. Beyazıt tarafından 1484-1488 yılları arasında Akkirman Savaşı ganimetleri ile 4 yıl kadar kısa bir süre içinde yapılmıştır. Bu görkemli eserin Mimar Hayrettin tarafından yapıldığına dair yaygın bir görüş vardır. Döneminin önemli sağlık, sosyal, eğitim ve dini kurumlarından biri olan külliye, hastane, tıp medresesi, cami gibi çok sayıda birimden oluşarak dönemin sosyal devlet anlayışını yansıtır. Külliye içerisinde bulunan Darüşşifa, az görevli ile çok hizmet vermeyi amaçlamasıyla dünyada bir ilktir. Yapıldığı dönemde her türlü hastalığa tedavi sunan, uzun yıllar dertlilere deva olan bu şifa yurdu, daha sonraki dönemlerde sadece ruh hastalarına yönelik hizmet vermeye başlamıştır. Döneminin ilklerine sahip olan Darüşşifa'da ilaçların yanı sıra şadırvandan gelen su sesi, musiki, güzel kokular ve çeşitli meşguliyetlerle tedavi yöntemleri uygulanarak hem bedene hem ruha dokunulmuştur. Akustiği oldukça hassas olan bu binada ruha dokunan bir diğer yanı ile hanende ve sazende topluluğu haftanın 3 günü müzik sahnesinde yerini alır, her hastalığa göre farklı makam çalıp söylerlerdi. Toplumun her kesimini kucaklayan şifahanede tedavi ücretsiz yapılırken, yine haftada 2 gün şehirdeki hastalara ücretsiz şekilde ilaç dağıtılırdı. Külliyenin önemli yapı taşlarından biri olan medrese, döneminin nadide tıp okullarından biridir. Önem rütbesi açısından Osmanlı'nın üst derecesi sayılan 60'lık medreseler arasında yerini almıştır. Bu medresede okutulan ve Sultan II. Beyazıt tarafından bizzat bağışlanan tıp kitapları günümüze kadar ulaşmış olup dönemin hekimliğine ışık tutar. Müze 2004 yılında Avrupa Konseyi Avrupa Müze Ödülü, 2005 yılında Dünya Ödüllü Müzeler Buluşması'nda en iyi ikinci sunum, 2008 yılında ise en iyi sunum ödülü almıştır. Müze, Avrupa Kültür Mirası Birliği tarafından Mükemmellik Kulübü'ne kabul edilmiştir. Orada bir darüşşifa vardır ki.